Merhabalar, günaydınlar. Sevginin sofrasına hoş geldiniz. Bugün soframızda barbunya yemeği var. Barbunya pilaki de diyebiliriz. Öncelikle 2 su bardağı barbunyamı 5 su bardağı kadar soğuk suyla tencereme aldım. Haşlayacağım düdüklü tenceremde. Yarım saat kadar haşladım. Akşamdan da ıslatıp ertesi günü biraz haşlayıp 10-15 dakika daha sonra da kullanabilirsiniz tabii ki. Ama ben akşamdan ne yapacağımı bilmediğim için, ani karar verdiğim için haşlayarak yaptım. Haşlama suyunu süzeceğiz. Bu arada pilakim olurken ben diğer tarafta havuçlarımı doğradım. Az bir sıvı yağ koyduğum tencereme havuçlarımı koydum. 3 tane havucum var. Onlar kavrulurken diğer tarafta benim soğanlarım ufaktı. 3-4 tane ufak ufak kullandım. Siz iri varsa 2 tane iri baş kuru soğan doğrayabilirsiniz. Bir diş de sarımsağım var. Onu doğrayacağım. 3 tane de köy biberim var. Onları da doğrayacağım. Hepsini aynı büyüklükte doğramaya özen gösterin lütfen. Sarımsak ayrıyetten bir lezzet katacak. O yüzden bütün yemeklerime illaki bir diş olsun sarımsak ekliyorum. Havuçlarım kavruluyor. En sert olandan başlama mantığıyla önce havuçlardan başlıyoruz. Daha sonra biber ve soğanımı ekleyeceğim. Kapağını kapatıp şöyle bir kavrulmasını bekleyeceğim. Sularını çekmesini. Görüyorsunuz havuçlarım bayağı rengini verdi, kavruldu. Şöyle bir karıştırdıktan sonra artık soğan ve biberleri ekleme vakti. Karıştırıp kapağını kapatacağım ki suyunu bıraksın, çeksin. 2-3 dakika kadar o şekilde pişecek. Daha sonra açıp çekmiş sularını gördüğünüz gibi şöyle karıştırıp kavuracağım. Ara ara karıştırmaya devam edin lütfen. Çünkü altı harlı bir ateş olduğu için dibinin tutmaması ve yanmaması çok önemli. Hepsinin eşit şekilde kavrulması. O arada ben domates ve biber salçamı dolabımdan aldım. Çok dolu dolu kaşık değil, bir yemek kaşığı domates, bir yemek kaşığı da biber salçası ekledim. Salçalarımı da şöyle güzelce karıştırıp kavrulmalarını sağlayacağım hep beraber. Hafif kavrulduğu zaman salça yemeğin içinde daha bir lezzetli oluyor sanki.
Bir tatlı kaşığı kadar toz şeker ektim. Zeytinyağlı olduğu için. Ben sıvı yağ kullandım. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz veya ikisini karıştırarak da kullanabilirsiniz. Süzüp yıkadığım barbunyalarımı ekledim. 2 çay kaşığı kadar, 2,5 çay kaşığı kadar tuz, 1 çay kaşığı kadar da pul biber ekleyip yemeğimi tamamladım. Suyunu ilave edeceğim. Yaklaşık 3 su bardağı kadar su ilave ettim. Eğer daha koyu özlü olmasını isterseniz 2 bardak da ekleseniz yeterli gelir. Bir yarım saat kadar kısık ateşte tıkırdadığı zaman tamamdır yemeğimiz. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.